Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah Altıntaş. Bugün P U B G Mobile ile karşınızdayım. üç parmak ayarımı tanıtacağım size. üç bayrak üç bayrak diyorum arkadaşlar, görüyorsunuz benim. üç parmak ayarlarımı paylaşacağım. Ee, önce bir deneyeceğiz arkadaşlar. Sonra bakarız. Size önce deneyelim arkadaşlar beraber şimdi. Bu yüklenene kadar biz de şuradaki hediyelerimizi alalım. Aha geldi. Nasıl oynandığını, nasıl bir üç parmak ayarı olduğunu göstereceğim. Bence gayet güzel bir üç parmak ayarı arkadaşlar. Ben on iki yirmi iki kilo kadar çıktım bu ayarla. Bu V S'de, V S tarafında takım ölüm maçında arkadaşlar anlayacağınız.
I need consumables.
Şimdi kaç leşe kadar çıkabileceğim merak ediyorum. Allah Allah, bir saniye.
Team match, let's go.
Birazcık ses verelim arkadaşlar buraya.
The blue team has scored for the first time! Nice shot! Expired!
Gördüğünüz üzere arkadaşlar. İki kilo aynı anda geldi.
Clear! Target down! Cover me!
Şu anda oyuna odaklanıyorum arkadaşlar.
Killing spree for the blue team!
Konuşamıyorum, kusura bakmayın.
Target down! Reloading! Killed!
Gördüğünüz üzere arkadaşlar hemen yedi leş elimin altına düştü. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Gidiyoruz.
Enemy down! Cover me!
Sizin gördüğünüz üzere.
Enemy down!
onuncu kilimiz de geldi. Bence gayet iyi, mükemmel iş görüyor arkadaşlar. Bomba atmış sayın arkadaşımız.
Target down!
on birinci kilimiz hayırlı olsun. Hemen şuradan kayalım.
Killing spree for the blue team!
Havada alırım.
The blue team is in the lead.
Mermi de kalmadı ya arkadaşlar.
Reloading!
Vay, hadi vay, dur bir dur. Bu adam nasıl vuruyor, ben hala hayret içerisindeyim ha. Ayaklarını ateş almasaydım neyseydi ama şu anda zaten arkadaşlar mermimiz bitmişti. Kay zıpla arkadaşlar. Bence jiroskop desteklemeyen bir cihaz için gayet güzel bir üç parmak ayarı olduğunu söyleyebilirim. H S'si vardı da yatsaydım keşke arkadaşlar. Adam iyi oynayamadım. Biraz orada bot gibi oynadım da. Zaten oyunu pek yeni yeni elime alışmaya başladı. Bu üç parmak ayarıyla da daha çok alışmaya başladım ben arkadaşlar. Bence tavsiye ettiğim bir... Aha, on üçüncü leşimiz de hayırlı olsun arkadaşlar. Kimler geliyor? Aha aha aha. aha. Ben şimdi seni arkadan dolanıp almadım mı?
Killing spree for the blue team!
Gel. Oradan milleti saklanıp sıkarsan olacağı o. Adam gibi karşımıza çıkacaksın arkadaşım. Hayırdır yani. O kadar mı yemiyor?
Nice shot! Cover me!
O kadar mı botsun yani bunu yapamayacak kadar?
Killing spree for the blue team!
La, la, neyse.
The blue team is heading to a perfect win!
Zaten biz kazanıyoruz arkadaşlar. Herhalde M V P de benim. Büyük bir ihtimalle tabi benden fazla kill alan biri yoksa. P U B G Mobile'e yeni başlayanlar için gayet güzel bir ayar. Yani sonradan sonra oyn- zaten oynayanlar için de gayet güzel bir ayar.
No mercy!
Her türlü güzel bir ayar arkadaşlar bu. Şimdi seni bir izleyelim.
Blue team victory.
Evet, on dokuz leşle birinci benim. Hayırdır kardeşim, alamadın mı? Hayırdır. M V P benim arkadaşlar, gördüğünüz üzere. dört asistim var. Birinin dokuz. Evet, güzel. Bence gayet iyi arkadaşlar. Sizce nasıl? Ben pek size yani anlayamam sizin için de. Sizin için hangisi güzelse beğenmezsiniz, beğenmeyebilirsiniz ama bence gayet güzel bir üç parmak ayarı. Şimdi gelin hep beraber arkadaşlar ödüllerimizi toplayalım. Topladıktan sonra vuralım kabağa lokmayı.
Yani şaka arkadaşlar. Buradan hemen bota, butonları özelleştire geliyoruz. Şimdi size nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Bu isim şeyini en köşeye, bunu bir üstüne. Bu arkadaşlar joystick'in yanındaki birinci şahıs, ikinci şahısı şu köşeye sıkıştırabilirsiniz. Şuraya bir yere. Bu joystick'i arkadaşlar en küçük ayara getiriyorsunuz. Bu hızlı gitmeyi de en aşağı getirip burada durdurabilirsiniz. Ben şunu bir en üste alayım. Bu iptal yanına alın arkadaşlar. Bunlar burada. Yani ben bunu normal mod için de gösteriyorum. Bunu istediğiniz gibi her moda ayarlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu da bir en küçüğe alırsınız. İsterseniz tabii ki. Buraya alalım. Hafif büyütelim. Şöyle. Hafif böyle. Ondan sonra bakalım daha ne var. Daha başka. Şu oyuncu isimlerini küçültelim birazcık. Ona pek gerek yok. Tabi gerek duyanlar büyük e, büyük büyük de kullanabilir. Bunu bu ayarda. İstediğiniz ayar, ayarda büyütebilirsiniz arkadaşlar. Ben karışmıyorum ama en büyükte de kullanmayın yani şu ayarda. Bunu birazcık küçült. Bunu da zaten en büyükteymiş. Şu ayar yeter arkadaşlar. Yani yetebilecek bir ayar. Bu iki tarafa da koyun ki arkadaşlar işlesin yani. Üste de dokunabilin, alta da dokunabilin. O gayet güzel. Bu sür, aç. Bu ortaya gelecek arkadaşlar. Dürbünümüzü hafif şöyle yüz otuz dört yüz otuz dört ayarında büyüteceğiz. Bunları da böyle alınca hafif bunları da büyütelim. Bu çıkı arkadaşlar köşeye alıyoruz. Yan döndürme bu tarafa ait. Bu büyütme, zıplama, yatma, eğilme, kalkma, hareket, işte bu tuşlar arkadaşlar. Bu taraflara alıp bunu buraya, bunu biraz daha büyüt. Bunu da şöyle buraya alıyoruz. Gayet başarılı bir düzen bence arkadaşlar. Ben gayet beğeniyorum bunu. Bunu böylece bakalım. Başka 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 bunu birazcık daha büyütebiliriz. Evet. Aynen. Bu böyle, bu böyle. Bunu böyle alıp yüz yetmiş dokuz bu. yüz yetmiş dokuz, ikisi de yüz yetmiş dokuz, güzel. Bu sanki birazcık büyük gibi de. Heh, şimdi birazcık dengeledi. Hmm, iptal, kurtarma, şuraya alalım bunu. Çık. Bunu böyle alalım. İstediğiniz yere alabilirsiniz arkadaşlar bunları. Pek bir şey ifade etmiyor ama ben buraya almayı daha iyi görüyorum. Ve buraya aldım.
Tamam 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 arkadaşlar. Burası tamam. Bu yatma sütununun altına gelmesi de birazcık iyi olur. Burası iyi bunun için. Evet. Bunu da hafif böyle yukarı alalım arkadaşlar. Güzel. Kaydettik arkadaşlar.